Başarısız transfer dönemi sonrası ve Süper Kupa'da Beşiktaş mağlubiyeti sonrası, o 5-0'lık mağlubiyet sonrası Galatasaray'ın başına geçmeye karar verdim. Çünkü o alınan 5-0'lık yenilgi bayağı beni kötü etkiledi, derinden etkiledi. İlk yaptığım iş kulüp çalışanların hepsini göndermek oldu. Çünkü onların performanslarını beğenmiyordum. Yani bu kadar süre çalıştıklarında ve bu kadar kötü performans gösterdiklerinde. Tamam, geçen sezon Erden Timur vardı. Güzel çalışıyorlardı. Güzel transferler yaptılar. Gerçi transferlerin pek çoğu da tutmadı. Çok fazla başarı elde edemedi ama gönderme kararı aldım. Bu takıma güçlü çalışanlar lazım. Tüm çalışanları gönderdikten sonra yerlerine böyle daha yetenekli, daha güçlü ve Galatasaray için uygun, tam Avrupa şartlarına, Şampiyonlar Ligi şartlarına uygun kulüp çalışanları aldım. Bu kulüp çalışanlarıyla geleceğimiz bayağı güçlü olacak. Kulüp çalışanlarını ayarladıktan sonra oyuncularla önce takım şeklinde, daha sonra ise bireysel bazı oyuncularla konuşma kararı aldım. Takımda önemli bir yere sahip olan Icardi, Torreira, Muslera ve yeni transferlerimiz Sara ve Jelert'le önemli böyle toplantılar, önemli etkinlikler yaptım. Icardi ile mesela PES oynadık. İkimiz elimize kola aldık. Dedim ya Icardi, şu Wanda'yı boş ver, bırak gitsin yani. Bu Wanda'yı ne bu kadar kafaya takıyorsun sen? Galatasaray taraftarları seni merak ediyor. Eski performansına dönmeni istiyorlar. Senin için o kadar bağlılar ki sana. O eskiden verdiğin o 99 numaradaki Icardi'yi tekrardan görmek istiyorlar dedim. PES'te de bir güzel bir yendim Icardi'yi ama öyle bir yendim ki vallahi bir daha konuşmaz oldu benimle ama. Olsun, ikna ettik ve artık Wanda'yla bir daha görüşmeyeceğini söyledi ve artık tamamen takıma odaklanacağına, taraftarlara odaklanacağını söyledi. Daha sonraki gün Torreira ile bir kafede buluştuk ve Torreira sürekli devrim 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 deyip duruyordu. Ben dedim acaba takımda devrim falan mı yapacak? Meğersem Devrim Özkan'dan bahsediyormuş. Yani ben onu anlamamıştım ilk başta. Dedim acaba takımı güçleştirmek için, devrim yapmak için bana bir mesaj falan mı veriyor diye düşündüm. Neyse onunla da konuştuk, dedim boş ver, sana kız mı yok, devrimi ne yapacaksın, sana bir sürü kız ayarlarız. Gel sen bu takımda oyna, sen buranın atom karıncasısın. Taraftar seni çok seviyor, enerjinle o dinamikliğinle bu takıma lazımsın. Sen bütün futbolcular, oyuncular sana bayağı seviyorlar. Seni bayağı seviyorlar da ayrı bir cümle oldu yani. Seni bayağı seviyorlar gibi bir cümle. Yani hiçbir teknik adam böyle konuşamaz bence. Bayağı etkileyici konuştum onunla. Neyse Torreira'yı da bir şekilde ikna ettik ve görüyorsunuz telefondan da oyun planımızı, nasıl taktikleri işleyeceğimizi gösterdim. Onu gelecek sezona hazırlıklı bir şekilde hazır olması için elimden geleni yaptım ve psikolojik olarak artık onun hazır olduğunu hissediyorum. Daha sonra Muslera ile bir orman yürüyüşüne çıktık. Beraber ormanda biraz gezelim dedim. Böyle elini de omzuna attım. Böyle fotoğrafımızı çekildik, ormanda yürüdük. Ya dedim Muslera, kaç yıldır bu takımdasın? Kimler geldi, kimler geçti? Sen hala buradasın. Hala böyle kalede güçlü bir şekilde duruyorsun. Gel bir sene daha bizimle kal, beraber oyna, beraber güçlü şeyler başaralım. Beraber bu takımı Şampiyonlar Ligi'nde adımızı en yükseklere yazalım dedim. Muslera'yı da bu şekilde ikna etmiş olduk. Muslera'nın moralinin bozulacağı bir şey yoktu. Bir sene daha takımda kalmaya ikna ettim ve bir sene daha güzel bir performans göstereceğiyle ilgili Kendisinden söz aldım aslında. Güzel oldu ve böyle de bir fotoğraf çekilmiş olduk. Daha sonra yeni transferlerimizle ne yapsam diye düşündüm ve bisiklet turu yapmaya karar verdim. Yani atladık bisiklete, birazcık tur yapmaya karar verdik. Biliyorsunuz bizim antrenmanlar Avusturya'da oluyor. Orada böyle bisikletler daha çok kullanılıyor. Böyle açık alan, böyle orman falan, bisikletle güzelce gezdik. Onlarla da oyun planlarını anlattım. Takımın nasıl bir taraftarı olduğunu, nasıl sizleri böyle saracaklarını, seveceklerini anlattım. Onları böyle takıma iyice ısındırdım ve oyun planını öyle bir yatkın hale getirdim ki psikolojik olarak artık taktiğimize uygun oyuncular haline geldiler ve iyi performans göstereceklerini düşünüyorum. Ve Çikulday'ı kiralık olarak göndermeye karar verdik. Biliyorsunuz Galatasaray'da bu oyuncu tutmadı. Yani bir de maaşının %60'ını, %70'ini verdiklerinden sonra bir de opsiyonlu olarak gitti. 1 milyon 800 bin gibi bir para kazandıracağını da duyunca hemen anında gönderme kararı aldım. Zaten maaşını da ödemek pek bir istemiyordum. Böyle içime yatmıyordu. Ondan dolayı hemen gönderdim Çikılday'ı. Ve en sevindiğim haber de Sergio Oliveira'nın gitmesi oldu. Gerçekten mükemmel oldu bu. Önce kiralık sonra opsiyonlu satın almalı bir kiralama teklifi yapmışlardı. %90 kirasını ödeyeceklerini de böyle maaşını ödeyeceklerini de duyunca direkt dedim al git yani. Hatta dedim gidin bir bakın gitmiş mi falan dedim. Böyle şakalar falan yaptım.
Git bir bak, git bir bak, arabaya bindi mi git bir bak.
Direkt gönderdim böyle. Eline bavulunu verdim, dedim yürü git, ben seninle mi uğraşacağım. Sergio Oliveira'yı da öyle göndermiş olduk. Bayağı iyi oldu. Temizlenmiş oldu. Takım güzel oldu bence. Daha sonra gönderdiklerim oyuncudan sonra Wendel'i almaya karar verdim. Biliyorsunuz Galatasaray transfer döneminde bayağı bir adı söylenmişti. Hatta şu sıralar sakat diye biliyorum kendisini. Ama tabii ki şu anda sakat olmadığı için hemen alma kararı verdim ve 5.75 milyon artı olarak 6 taksite de 6.75 milyon gibi bir teklif yaptım. Bence güzel bir teklif, çok ucuz bir teklif yani. Ucuz bir fiyata takımımıza kazandırmak istedim. Aylık 247 bin maaş vererek ve bazı böyle maddeler koyarak 14,5 milyon da böyle bonservisini koyarak Wendel gibi mükemmel bir oyuncuyu, tam böyle 6-8 numaralık bir oyuncuyu takımımıza kazandırmış olduk. Galatasaray kurtarma yolunda bayağı iyi bir iş başarmış olduk. Evet, kadromuz bu şekilde görüyorsunuz ya, mükemmel bir kadro oldu. Saray'ı böyle 10 numara olarak kullandık ve Wendel'i Torreira'nın yanında mükemmel bir uyum şeklinde kullandık. Bence şu kadro Şampiyonlar Ligi'nde ve ligde dehşet performans göstereceğinden eminim ben. Bu kadrodan çok şeyler bekliyorum ve aşırı güzel bir taktik yaptım. Pozitif futbol, full hücum futbolu oynayarak bu taktikle, bu kadroyla Şampiyonlar Ligi'nde olsun, ligde olsun aşırı başarılı bir sezon geçireceğimizi düşünüyorum. Şimdi maçlarımıza geçelim. Evet, ilk intikam alma günü geldi. Beşiktaş'la maçımız var. Şöyle görüyorsunuz kadromuz bu şekilde. Mükemmel bir kadroyla maça çıkacağız. Bakalım nasıl bir performans gösterecek takım.
Hemen hızlı bir şekilde ilerleyelim. Barış Alper sağ kanattan bindiriyor. Barış Alper'den orta sol tarafa Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu sol taraftan içeri bindirdi. Icardi'ye çevirdi. Icardi vuruyor ve 1-0 Beşiktaş karşısında öndeyiz. Mauro Icardi ilk golünü atıyor. Evet, ikinci golünde Wendel. Wendel sağ verdi. Jelert. Sağ tarafta Jelert bıraktı Barış Alper'e. Tekrardan Jelert vurdu. Mükemmel bir gol. 2-0. Harika bir gol. Görüyorsunuz. Evet, üçüncü golümüze şöyle bir baktığımızda Torreira. Torreira'dan Sara'ya. Sara. Sara koştu. Sol kanat, sol tarafa Kön'e. Kön vurdu köşeden, mükemmel bir gol ve üçüncü golümüz de bu şekilde. Dördüncü golümüze hızlı bir şekilde bakalım. Wendel aldı topu ortada. Torreira, Sara döndü sol kanata. Kerem Aktürkoğlu. Kerem açtı ortayı içeri. Kaleci vuramadı. Icardi'den kafa ve mükemmel gol. 28 dakikada 4 gol attık. Icardi'den mükemmel gol. Hemen hızlı bir şekilde 30. dakikada 5. golümüzü atıyoruz. Jelert'ten bindirme. Jelert verdi Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem Aktürkoğlu sol kanattan bindiriyor. Rafa Silva'yı geçti. Kerem Aktürkoğlu mükemmel vurdu. Kerem Aktürkoğlu. 6. da golümüz Ziyech. Demirbay sol kanatta, Demirbay koştu. Demirbay verdi Zaha'ya. Zaha döndü içeri. Zaha, Ziyech vurdu üst direkten sekerek mükemmel bir gol ve Galatasaray Süper Kupayı 6-0 yenerek, Beşiktaş'ı 6-0 yenerek kazanıyor ve kupayı gördüğünüz gibi Muslera'nın ellerinden bu kupayı kaldırıyoruz. İşte görüyorsunuz takımın mükemmel performansı, mükemmel uyumu ve Wendel, Sara, Icardi, Kerem uyumuyla bu kupayı sonuna kadar hak ediyor ve mükemmel baskılı bir hücum futboluyla bu kupayı sonuna kadar hak ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi en farklı galibiyet skorunu da kırmış olduk 6-0'lık Beşiktaş galibiyetiyle hem intikamımızı almış olduk hem de o skoru yeniden kırmış olduk. Mükemmel oldu ya. Evet, Şampiyonlar Ligi kurası çekildi. Gruplarda Bayern Münih, Atalanta ve Aston Villa ile birlikteyiz. Bakalım nasıl bir performans göstereceğiz bu gruplardan çıkıp Şampiyonlar Ligi'nde son 16'ya kalma hedefimiz. Son 16'da yetmez. Yarı finale kadar ilerlemek istiyoruz. Baskılı bir hücum futboluyla bunu kazanacağımıza inanıyorum ben. Bakalım nasıl bir performans göstereceğiz. Evet, Süper Lig'de şöyle oynanan maçlara baktığımızda ilk maçımız Sivasspor'u 5-1 yenerek mağlup ediyoruz ve hücum futboluyla 36 şut çekerek 15 isabetli 5.27 XG ile ve mükemmel bir oyunla şöyle bir baktığımızda %67 toplu oynamayla güzel bir sonuç elde ediyoruz ve Sivasspor'u bu şekilde geçmiş oluyoruz.
Evet, ikincisi ise Samsunspor. Şöyle baktığımızda 3-1 yeniyoruz. 24 şut, 9 isabetli, 2.99 XG ve %61 toplu oynamayla mükemmel bir hücum futboluyla Samsunspor'u kendi evinde mağlup ediyoruz. Mükemmel bir sonuç, gerçekten güzel bir hücum futboluyla elde ettiğimiz başarının haddi hesabı yok. Mükemmel başarı elde ediyoruz. Ve Avrupa Şampiyonlar Ligi maçına şöyle bir baktığımızda 5-1 yeniyoruz. Şampiyonlar Ligi Playoff 1. ayağı 16 şut 9 isabetli gördüğünüz gibi. Toplu oynama yine %61, mükemmel bir toplu oynama sonucu. Mükemmel bir hücum futboluyla 5-1 yeniyoruz. Avrupa'da ilk turumuzu bu şekilde yenerek geçiyoruz ve Adana Demirspor'u 2-1 yeniyoruz. 46 tane şut çekiyoruz. Yani bildiğiniz Adana kalesini böyle otobana çevirmişiz. Gelip geçip şut atmışız ve 46 şutun 15 isabetli, 7.27 22 XG'miz var ve şöyle bir baktığımızda %72 toplu oynamayla mükemmel bir ofansif oyun sergiliyoruz. Oyuncularımızın performansını görüyorsunuz. Mükemmel sonuçlar vermişler. Gerçekten harika oynuyoruz. Hemen hızlı bir şekilde baktığımızda ikinci maçımıza baktığımızda kendi evimizde 1-1 berabere kalıyoruz. Onda da üstün bir oyun, üstün bir toplu oynama. Orada Barış Alper biraz kusur gösteriyor ama hiçbir sıkıntı yok. Göztepe maçına baktığımızda yine üstün bir performans ve hücum futboluyla 26 şutun 12'si isabetli. Toplam %42, bu sefer böyle toplu oynamayı azaltmışız ama 4-2 gibi güzel bir performans gösteriyoruz. Kayserispor'a baktığımızda 6-1 yeniyoruz. 23 şutun 3-8 isabetli. Rakibe neredeyse böyle çok az şut çektiriyoruz. Tamamen rakibin kalesindeyiz ve %68 toplu oynama. Gabriel Sara, Wendel, Zaha, Barış Alper'in performansını görüyorsunuz. Ya takım bildiğiniz böyle cuk diye oturdu, böyle efsane performans gösteriyor. Tam birbirlerine göre oyuncular var takımda ve bu takım bence Şampiyonlar Ligi'nde iyi yerleri hak eden bir takım. Bakalım Süper Lig'in geri kalanında nasıl performanslar göstereceğiz. Evet, Bayern Münih'le Şampiyonlar Ligi maçımız geldi. Yine baskılı hücum futbolu oynatacağız. Kadromuz aynı şekilde Wendel, Sara, Torreira, Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper, Köhn, Abdülkerim, Nelson, Jelert şeklinde oluşuyor. Yedeklerimizi görüyorsunuz. Zaha, Sanchez, Yunus, Ziyech, Kaan Ayhan, Dubois, Kerem Demirbay, Berkan, Batshuayi gibi yedeklerimiz oluşmakta. Barış Alper'in ufak bir sakatlığı vardı. Ziyech'i Barış Alper'in yerine alma kararı aldım. Ve şimdi hızlı bir şekilde maçımıza geçiyoruz. Bakalım nasıl bir performans göstereceğiz. İşte kadromuzu görüyorsunuz. 100. yıl formamızda, mükemmel 100. yıl formamızda. Sara açtı içeri ortaya. Zaha vurdu. Nelson'dan döndü ve ikinci golü atıyoruz. Ama 5 tane gol yiyoruz. Baya kötü oldu aslında. Şöyle bir sonuçlara baktığınızda performans olarak 23 şut 4 İsabetli şut şeklinde ve %56 topla oynama şeklinde güzel bir performans göstermiştik. Bu skoru hak etmedik, bu yenilgiyi hak etmedik. Ama şu gibi bir gerçek var, yani Bayern Münih'e karşı hücum futbolu oynatmak, önde baskı yapmak gerçekten tehlikeliymiş. Arkaya atılan toplara Abdülkerim ve Nelson'un yetişmesi imkansız oldu. Arkaya atılan goller, toplar gol olarak bize geri döndü ve sağ bekte Köln pek fazla, Jelert'le Köln beklerde pek fazla yetişemediler. Hatalarımızdan ders çıkartıp diğer grup maçlarında bu derslerimizden tekrardan kazanmak istiyoruz ve gruptan çıkmak istiyoruz. Evet, ilk videomuzun sonuna geldik. Efsane sonuçlar oldu. Süper Kupa'nın intikamını aldık ve Bayern Münih'ten kötü bir mağlubiyet olmasına rağmen derslerimizi çıkardık ve sonraki maçlarımızda Avrupa'da iyi performanslar göstereceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.